Hatice ablama kahvaltıya geldik.
Evet.
Erva'mı kapatmışsın Kübra'cığım. Erva Hatice teyzesine kahvaltıya geldi. Değil mi kızım? O Hatice ablam da bayağı bir şeyler hazırlamış. Bu senin şey mi? Kuşburnu marmeleti mi? O marmeleti çok güzel olur. <laughs> Çok güzel yapıyordu Hatice ablam. Belki kaç? 17 senelik arkadaşım, komşumdur. Allah razı olsun. Bu da Çatalzeytin'de. Buradan da evi var. Çok güzel. Denize bakıyor. Kendisi Kastamonu'da duruyor ama burada da bir yazlık evi var. Yazın buraya geliyor. Çok güzel. Daha önceden burada oturuyordu. Gerçi biz öbürkü mahallede komşumuzdu. Şu anda bu tarafta oturuyor. Kastamonu'da genellikle oturuyor. Burası da hastaneye yakın bir yer. Balkonda da biberler, miberler, kabaklar, her şey var. Hatice ablamın elinden kahveler. Oh, denize karşı bir taraftan yeşillik. Keyfini çıkartalım bakalım. Değil mi kızım? Evoş da serinliyor böyle, serinliyor Evoş, serinliyor, serinliyor böyle. <laughs> Benim kızım da serinliyor böyle. Ay, yerim seni. Bir Çatalzeytin turu yapalım bakalım.
Gidiyoruz.
Bizim komşu genç dedim sana.
He?
Sizden genç o.
Kim?
Hikmet araba geliyor kız.
Anne.
<laughs> Video alıyorum, video alıyorum.
Ne güzel.
Şöyle yeşilliği de alayım.
Şey ben sürebileceğim.
Gel. Sürersin Hatice abla, alışkanlık yap. <laughs> Gerçi sen torun da büyüdü artık. <laughs> Kübra'cığım koşma, hayır. Ne yürürdük buralarda. Sahil boyu. Geliş gidiş 7 kilometre yürüdüğümüzü biliyorum sabah akşam.
Bu taraf giriş. Kastamonu ilçesi Çatalzeytin. Sinop'un ilçesi Türkeli ile sınır sınıra ama daha sınır tabii ki ileride.
Ben de hapsette düşeceğim sanıyorum. O kadar korktum. Tamam ben verdim.
Hayır koşma anneciğim, düşersin.
Orada asılamam.
Dalgada çarpıyormuş. Nerede sahil. Merkeze doğru gidiyoruz.
Anne. Anne gel gel ben çekeyim.
Tabii canım, buradan düşersin ondan sonra. Ben bile korkuyorum. Bak bunlar ıslan ıslan hep paslanmış buralarda.
Ne düşüyor?
Salıncaklar. Böyle oturma yerleri var. Postanesi. Şekilde oturma bankları var. Postane aynı yerinde duruyor. <laughs> Postane değişmemiş.
Yok.
Kaç yıl oldu ya buradan çıkalı, ben belki 15 yıl eve olmuştur.
Buradan gider kaç sene oldu?
15 yıl olmuştur. Rümeysa 16 olduğuna göre Rümeysa belki 5 aylık var yoktu burada.
Hadi be.
15 yıl geçiyor valla. Şu hamam kafe işliyor mu? Daha bizim zamanımızda vardı bu.
İşliyor. Kubra kaç?
İşliyor değil mi? Kim işletiyor?
Hı hı.
Değişti mi şimdi?
Kömürcüoğulları aldı bilmiyorum.
Ha, bizim zamanında bizim ev sahibinin şeysi oğlu işletiyordu ya.
Rıfat.
Rıfat değil mi? Rıfat nerede ki?
O nerede bir geldi bir gitti. Almanya'ya bir yere gidiyordu bilmiyorum.
Ha, burası merkez başlıyor. Ziraat Bankası.
Yaş tanıdan mı oluyormuş?
Tabii yaşlar ama.
O da yalan. Herkes biliyor.
Evet.
Herkes biliyor onu ya.
Sonra merkez buradan başlıyor. Tabii bunun üst sokağı da var. Kafeler. Yine burası da Türkiye gibi işlekler. Şu arka tarafta pazar aynısı mı Hatice abla? Şu arka tarafta pazar vardı. Bak orada satıcılar var yine aslında. Değil mi? Bir kafe, restoran gibi bir şey var. Şurada Gülay'ın yeri neredeydi?
Ne?
Gülay'ın? Şurası mıydı?
Karşı taraf.
Ha, bir arkadaşımıza da gidelim.
Şey?
Ne?
Ne diyeceğim? Buraya gidelim.
Tamam, burada oturalım hadi gel.
Ben Nurhan yok, Nurhan yok.
Bakarız şimdi. Burada oturalım gel. Burası güzelmiş.
Çok güzel ama ıslak.
Evet. Ay benim kızım sonunda uyudu ya. Uyudu. Kaç saattir uyumadıydı. Bence. Bu şekilde oturma yerleri. İşler güzel. Ve düğün konvoyu. Çocuklar zarf alma telaşında. Bize de çok olur bu. Ama konvoy da büyük be ya.
Zaten içi boş ya.
Eymoş'um uyandı, Eymoş'um uyandı. Düğünler.
Başımıza şişirdiler ya.
Duman aldı her tarafa.
Evet. Çok araba geçti ya.
Bunlar da şeyler. Bunlar deniz için iyiymiş aslında ama.
Gözüme duman girelim çocuğum.
Bu da jandarma. Yine aynı yerinde. Ey benim kızım benim. O 5 dakika uyuması bile Erva'ya yetti.
Canım çok yanıyor ya.
Kübra şimdi abinin okulunu göstereceğim ileride sana. Kübra bak şurası eski okul.
Şöyle eski okul böyle yenisi.
Evet. Ha tamam şu taraftaki evet. Bu yeni yapılan değil mi? Şurası da Çatalzeytin neydi? Emniyet değil mi de?
Emniyet, kaymakam bina.
Kaymakam binası, Çatalzeytin Spor Kulübü, şuradaki cami. Ay Nur'un ablamızı göremeyeceğim ya. Bir arkadaşım da vefat etmiş. Görürüm diyordum onu. İnsan bir var bir yok.
Anne bırakıyor musun?
Kübra kaldığımız evi merak ediyor. Onu getireceğim. Bak yukarıda da yurt. O yurtta baban bak çalışmıştı Kübra. Görüyor musun? Kocaman yurt var ya yukarıda.
Hı?
Çalıştığı yer.
Hı.
Çok güzel caminin. Yeşillikle mavinin bir yerde buluştuğu yer.
Bir dakika ayağım yara oluyor.
Gerçekten. Çatalzeytin.
Anne burası ne böyle merdiven?
Ne güzel oturma yeri yapmışlar küçük.
Anne şuraya oturalım.
Sandallar ne güzel yapmışlar, gördün mü?
Anne şuraya oturalım hadi. <laughs> Çok güzelmiş.
<laughs> Akşam oldu bize. Ezan sesi kadar güzel bir şey var mı?
Ezansız olmazdı bu kadar sesli.
Ramazan-ı Şerif'te ne kadar güzel oluyor buralar. Neyse, akşam şeyleri açılıyor artık, tezgahları. Güzel bir çocuk daha. Eski arkadaşlarımızı gördük.
Anne buradan bana bir tane hediye anlatabilir miyim?
Çok iyi oldu.
Anne parka gideyim, parka parka.
Hem ileride park var, gideceğiz şimdi.
Yeah! Anne bundan bir tane alalım mı? Anne.
Tamam gel.
Çeviriyorum. Anne.
Hatice abla <laughs> bıraktım geliyor. <laughs> Ay parka buradan girebilir miyiz ki acaba? Hadi buradan gel. Bu biraz girsin.
Atlayayım mı anne?
Martılara bak. Burada yunus balıkları da çıkıyordu da bazen. Buranın sahili biraz daha taşlı ama en azından kumlu olmuyor. Ayağına kum gelmiyor o yönden. Burayı daha çok seviyorum ben. Girdin mi Hatice abla sana denize hiç?
Bir kere git. Bura nerede?
Kübra buradaydı şimdi. Bir gitmiştir bir yere bilmiyorum. Orada bak. Deniz mis gibi koktu vallahi. Erva, Erva, Erva.
Gelin gelin mi diyecektim be ya.
Kim?
Orada birisi bana.
Bu ne böceği ki acaba bilmiyorum. Arkamdaymış ama bayağı büyük. Bakmayın böyle küçük gibi göründüğüne. Bakın büyük.
Anne.
Kübra arkanda anne dedi. Böyle bir elinden attım kocaman. Taş böceğine benziyor sanki, değişik bir şey.
Taş böceğine ben.
Uçuyor galiba. Bizim balkonda gelmiş geçen gün, hatırlıyor musun?
Evet.
Ay korkuyorum da.
Aa, dokunma.
Buna
Elimi çarptım ama.
<laughs>
Değişik bir böcek.
Bunu bir balkonda görseniz, biz gördük işte bunu balkonda.
Bayağı da var büyük.
Evet, onu yakından çekememiştik. Anne!
Tamam kızım. <laughs> Mavi yeşil bu akşam fulldü yine.
Korkuyorum ama.
Mavi yeşil bu akşam fulldü.
Çocuğuna.
Daha biz gezdik gezdik geldik. Çayımızı aldık içtik.
Anne bak, bu da benim çim adamım. Ben şimdi bunu nasıl vereceğim?
Erva. Kızım.
Biraz almıştım. Su vereyim ben.
Buralar hep doluydu valla.
Leyla.
Kızım yapma.
Anne.
Uykun geldi mi aşkım? Uykun geldi mi?